Evet arkadaşlar, Hide Online çekiyorum. İstediğim iki like geldi. Sizden gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videoya da iki like istiyorum arkadaşlar. Hemen şu bir dakikayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Ne olayım ya, ne olayım, ne olsam. Abo, abo çok çok şeyde kal, abo kol. İnşallah fark etmezler. Ne olur fark etmesinler ya. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dışarıda oluyor ama bir şeyler. Şu yan odaya geçmek istiyorum da adam var mı? Şu yan odaya geçmek istiyorum. Allah. Girdim buraya. Evet, buraya. Hadi inşallah kazanırız ya. Videoda bir dakika oldu. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Arkadaşlar birazcık kesmek zorundayım çünkü video çok uzun olacak. Hemen birazcık birazcık kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık kesmek zorunda kaldım. Şu anda öyle bir yere geldim ki beni burada bulma ihtimalleri çok yok. Çünkü buraya geldim. Buraya genellikle bakmıyorlar. Bulma ihtimali çok düşük ya. on saniye oldu. Rahat kazandık. Rahat kazandık yani arkadaşlar.
Sen gelene kadar oho. Sen geldin de gidiyorsun da. Kaç puanım vardı? dokuz puanım. altmış iki puanlık çocuk var. Ver ver bakalım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar birazcık kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar birazcık kestim. Bir kişi aldık. Hemen hemen araştıralım. Arkadaşlar bu videoya da iki like istiyorum. Lütfen iki like. Bitirdim. Kazandık. Evet arkadaşlar, dur lütfen. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. iki like geldiğinde yeni bölüm çekeceğim. iki like geldiği için çektim o videoyu. Bir sonraki de videomda görüşürüz. Bye bye.